How, how you like that? You gon' like.
Tamam. Halisin beş yüz on bir bin oyunda Kaisa gerçekten çok oynanmış ya. Aşırı çok oynanmış. Bakalım bu kadar çok oynanacak kadar neyi varmış bu karakterin URF'ta. Bir daha bakayım emin olmak için. Harbiden beş yüz on bir bin iki yüz altmış defa oynanmış Kaisa. Yani çok abi. Çok. A D'si de güçlü, A P'si de güçlü. Gel uç gel. Uçamıyor ki kanka. Bende de var. Ya kedi. Ya kedi niye iniyorsun? Kedi. Kedi evi başımıza yıktın. Enes Gaming ya, yapacak bir şey yok. Ben bakacağım aynen sırasıyla gideceğim. Zırh deşme oynayacağım arkadaşlar. Zırh deşme Kaisa oynayacağım. Ama belki Gale Force'da kasabilirim keyfi ama sanki Draktharr'la yaparsam çok. Tala on üçüncü ay. Tala adam. Hoş geldin. Gayet iyi. Hadi bakalım. LeBlanc tapa kanka, ne yapıyorsun? Yuumi'yi görmedi o. Tek beni gördü. Lan dedi bunun yanına ben gideyim. Ne yapıyor oğlum bu? Biz tapa gidelim, Zinza'yı buraya gönderelim. Bizim bota. Bu mal gitmiyor. Gidelim tapa abi. Bu da geliyor değil mi şimdi? Mal dedik ya, tapa geliyor böyle yapışıp.
Tetikte kal. Atılgan.
Biz gelelim. Bak Zinza adamdır. Adamdır. Şöyle de bir kalbi hak etti bizde. Enes geldi. Enes adam. Hızlıca şimdi şurayı arkadaşlar ittirip biraz level almam gerekiyor benim. Yuumi'm de var. Yuumi'yi banlamamışlar. Bu oyun birazcık acı çektireceğiz rakip takıma. Sürekli böyle kaşınacağız. Tristana bu arada bombası bitmeden bir bomba daha atabiliyordu Urf'ta. Bizim sablık var ya, sablık, çakal sablık. Urf'ta Tristana falan alıp tahrip mahrip alıp maç bitirmeye çalışıyordu. Oradan aklımda kalmış. E bitmeden bir E daha atılabiliyor. Şu bir gol olsun da. Aman aman kedi. Şundan kara hasat alalım. O kill yetti bize. Ana Enes'te kalmış. Enes de Ignite girmiş. Tamam. Şu anda güzel bir başlangıcımız oldu. Kostüm vuruyor. Yok be oğlum, bu vurmuyor. I G daha çok vuruyor aslında. I G net daha çok vuruyor. Enes vur lan. Korkak Enes vurmadı. Güzel. Ya A P'si de zevklidir. A P'sini de oynamak isterim bu arada. Ya A P'si fena zevklidir yani.
Adam kızartma kes.
Sonraki oyunda A P'sini yapabiliriz bu arada. Çünkü Kaisa gerçekten çok oynanmış ve e, baktığım kaynakta hani A D mi oynanmış, A P mi oynanmış yazmıyor. Belki de A P daha çok oynanmıştır. O yüzden bir kontrol etmeliyiz. Bir de A P oynarız biz, içimize sinsin.
Bu deri benimle yaşıyor.
Ya bunların hepsi de aha. Kanka öldüm ben. Bari vuralım gitmeden. Ignite de attım. Yanarak ölür mü? Kedi öldü ya. Okey. Ben zırh deşme oynayacağım arkadaşlar. Bundan zaten bahsetmiştim size. O yüzden Draktharr alarak başlayalım bu build'imize ve nasıl okunuyor ama tahminimce Zatsın'dır bu. Çünkü daha havli oldu öyle olunca. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Bir aylık seride ve üçüncü ayına geçmiş bu arada. Çok teşekkür ediyorum. A P tek atıyor. Bakalım ikisini de oynayacağız. Aha. Öldük mü yine? Oğlum bunlar da bir bela oldu yalnız bize Enes. Ne yapacağız bunları biz?
Kötünün amacı hayatta kalmak. Aracı
Bunlar da bela oldu şimdi yani. Bunların hepsi bir ayrı bela oldu. Aha. Kanka vurmuyor. Çarım vurmadı. Çarım bozuldu. Bir şey oldu. Helal. Kaç Enes. Enes kaç oğlum. Nasıl kaçacak? Kaçtı lan helal. Helal. Şöyle de ayarlayalım da mikrofonumuzu.
Bana canavar diyorlar. Hemen altımızda kol gezenleri var.
Kanka geldiğim yerin tehlikesinin farkında mısın? Çok güzeliz Enes. Bana acil Draktharr lazım arkadaşlar. Yani zırh deşme alınca sanki tek atacağız gibi de. Ama bunlar da zırh deşme tek atmaz ya.
Yaşam amacım örnek olun.
Ben bunu başka eşyalara çevireyim. Ben bunlara krakenli mrakenli oynayayım bence. Ne diyorsunuz? Öyle yapmak daha mantıklı gibi geldi. Bunlar zırh deşmeden tek yiyecek çarlar değil. Biz bunu hemen yol yakınken krakene mrakene çevirelim. Keyfimize bakalım. Kediyi de alalım. Yoksa bunlar ölmez. Bunlara böyle krakenli mrakenli yapalım.
Adına ister sevgi de ister korku. Herkesin
Shutdown veriyor ya bizim Enes'e bak sen.
o da hayatta kalmak.
Birazcık level atlayalım. Q'muz gelişecek. Hı, hı dedik. Güzel bir hasar. Hı, hı desek bir daha demedik.
Mükemmel.
Kanka bas canı fulle zaten kökü sende değil mi? Ver coşkuyu Enes.
Burada bir fark yaratacağım.
Güzel de vuruyoruz yalnız ha. Hasarımız harbiden iyi seviyede.
Hiç fena değil.
W'm da iyi vuruyor. Belki bir ufuk getiren alıp hani A P'ye de yalandan selam verebiliriz.
Kaçsa da saklanamaz.
Aha. Kanka manyağa bak. Kanka sayıya bak. Abi be, bir can kaldı. Kanka. Öldü öldü. Yanarak gitti. Ah ulan minyon geçti önüne. Enes. Enes. Enes bu gol sana gelsin. Oy! Bak izle izle iki. bir. Enes Nasus golüne bak. Aa minyon.
Za <laughs> attım böyle. Koş koş kanka koş. Güzel. Jackes'ten geldiniz. Jackes yüz elli dört kişiyle bize hostingen atmış. Çok teşekkür ediyoruz. Jackes'e koşuyoruz şimdi. Kha'Zix'i keselim. Urf yayına. Urf Urf Urf. Şimdi buradan denk getir.
İkinci deri bana yeni bir hayat verdi.
Oğlum kaçmayın ya.
Onu boşa harcamayacağım.
Kaçmayın kuzum. Aha.
Geldim ben de.
Arda sen geldin. Bu adam giden isim oldu. Öbür tarafa gitti bu adam. Görüşürüz. Bastık base'e, hemen para harcayalım arkadaşlar. Urf zevkli mod ya. Ben vallahi çok seviyorum Urf'u. Geldiğinden beri bayağı oynadım zaten. Gale Force mu alsak acaba? Aktifi kaç saniye oluyor bu eşyanın ki? Ben Kraken alayım, saldırı hızı versin bana. Bin. Bin gidiyoruz geri.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya gel.
Hadi bakalım. Urf kalıcı olursa sıkar bak. Bir şeye çok girebiliyorsan, çok oynayabilirsen sıkar oyun modlarında. Yani LoL'le çok oynadık sıkıldık. Öyle düşün yani. Tadında az iyidir. Arada getirsinler güzeldir bak. Oğlum bu neymiş lan? Harbi çar güçlüymüş. Q'yu geliştirince bir acayip hayvanlara benzedim. Farkında mısınız? Vallahi bak kalıcı olmaması daha iyi arkadaşlar. Bu mod kalıcı olsa biz sıkılırız. Sıkılırız abi.
Hiçlik her şeyi tüketir.
Lee'sini getirmiş.
Geriye sadece boşluk kalır.
Oğlum bu çar ne lan? Evet, Urf'un neden en güçlü çarının Kaisa olduğunu anladınız mı arkadaşlar? En yüksek win rate'li Urf karakteri Kaisa. Denemeyenlere de duyuralım. Deneyebilirler onlar da. Biz baktık yüzde elli altı win rate'i var şu anda. beş yüz bin maçta. beş yüz bin.
En çok kazanan mı bu?
Evet, en çok kazanan ve oynanan karakter Kaisa Urf modunda arkadaşlar.
Oha.
Biz de bugün yayında onları oynayacağız. En çok oynanan karakterleri oynayacağız. Ve bir sürü de video çıkacak. Baksana. Yani. Neden bu karakterin en çok kazandığını anlamamak zor değildir.
Burayı da bırakmayacağız. Onların
Bak, bakmadan W'yu gördün mü?
Çok iyiydi ya.
Bakmadan W'yu gördün mü? Bakmadık. Dedik bu adam burada. Bakmadan W. Yani bak, bakmak yok, bakmak yok. Öldük lan bakmıyorken. Bakmak varmış. Şimdi bize bir adet saldırı hızı eşyası lazım arkadaşlar. Hayalet dansçı harbiden mantıklı ama benim böyle bir benim bir böyle yani kaşınıyorum ya. Ne alabilirim ki böyle garip bir şey istiyorum. Nashor mu alsam acaba dümdüz? Hani W'm da gelişmiş olsa. Veya otopa girmeyelim. Vallahi girmeyelim. Biz şu anda en yüksek win rate nasılsa öyle yapalım.
sonsuz bir boşluk içindeyiz.
Hayalet dansçı alıp evimizi gel... Aa, nasıl gelişmedi evimiz?
Ve bu yüzden savaşmalıyız.
Evimizin gelişmesi gerekiyor. Ayakkabı almadık ki. Ayakkabı almadık. Ayakkabı almadık. Normalde evimizin de gelişmesi gerekiyor.
Baksana çara. Tek atıyor. Kalista listede yok arkadaşlar. Kalista'yı merak edenler için söyleyeyim. Listede Kalista'nın adı yok. Kanka alırım onu da biliyor musun? Bir tane vuruyor ya. Herkese bir tane. Ben buna ebedi alsam ne yapacak bu kim bilir ortalığa. Gel koşalım kanka.
Daha uzun yaşar.
Oh, bir de full A D mi kurdunuz? Ölümün dansı kasacağım Kaisa'ya. Kha'Zix normalde suikastçı bir karakterdir arkadaşlar. Bilmeyenler için. Bakalım nasıl bir suikastçı karaktermiş. Şöyle bir suikastçı karaktermiş. Onu hemen gönderdik.
Benim istediğim gibi
Bakalım. Listenin linki var arkadaşlar. Bir dakika.
Aa bu kim? Helal.
Kim kim? Arda öyle bir yok.
Öyle biri yok abi.
Recep İvedik benim kaleme aldığım hayali bir karakter.
Hayali bir karakter.
Gerçek hayatta yok. Tristana da öyle. Hayali bir karakter. Bak yok.
benim istediğim gibi avlanır.
Nasus da hayali bir karakter. Nasus da yok.
Abi tek gerçek kaisa.
Yani baksana şuna. Tertemiz. Listeyi bu arada Twitch'e eklemedik. Ben size okuyayım. Kaisa, Fizz, Malzahar, Xayah, Vi, Fiora, Annie, Master, Jax, Kayle. En çok win rate'i olan on karakteri sizlere okudum.
Hiçliğin
Bunlar arkadaşlar en çok kazananlar.
Master'ı da oynadık zaten.
Yani biz de bugün bunları oynayacağız. Bakalım. Hepsini bitiremesek bile diğer partını yarın oynarız.
Zaten bir kısmını oynadık abi galiba. Master'ı falan oynamıştık.
Ya onlar hazır mı YouTube'a?
Var Master'ı oynadık abi yayında.
Süper süper. Ben ölümün dansı alacağım. Çünkü full A D kurmuşlar. Bana hasar vuramasınlar arkadaşlar. Ölümün dansını da alalım. Hepiniz hoş geldiniz. D C gelmeyenler varmış. Arda ne demek istersin? Hala D C artık gelmedilerse ben de yok artık diyorum yani.
Abi yok artık. Yok artık abi.
Ben de yok artık deyip şaşırıyorum. Hala D C gelmeyenler varmış yani. Kulağıma öyle bilgiler geldi benim. Yalan haberdir diye inşallah.
Abi onlar yanlışlıkla gelmiyorlardır.
Yani bence yalan haberdir.
Yoksa imkanı yok.
Bence yalan haberdir yoksa gelirler yani, anladın mı? Discord'a gelirler yani. Yalan haberdir.
hiçliğe lider diyemeyiz.
İnanmıyoruz. İnanmıyoruz.
Yaşamı tüketmek için yayılan bir güç o.
Çaktırmayın. Şimdi şuradan bir red'i alalım arkadaşlar biz. YouTube'a gitti gitti. Ay YouTube yani bu. Bu kim? Kha'Zix mi? Kha'Zix suikastçıymış. Ben de suikastçıyım. Bak izliyor musun? Hadi eyvallah.
Oy.
Benim Yumi'm nerede bu arada? Ben kedi sahiplenmiştim bir tane.
Yuumi abi tapta avladılar.
Kedim yok olmuş.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Abi kedi kaçmış evden.
Kedi daha var oğlum senin aylarına. Nereye gidiyorsun? Evden hemen gitti. Oğlum doğmuyor lan kedim.
Aa, kedi gelmiyor. Bekleyelim, gelir belki.
Sonra
Gelmesin, ben base atıyorum. Beraber gideriz. Ölümün dansı aldım. Artık bana tek atamazlar. Nashor alacağım. Evet, son eşyayı Nashor alacağım. Aa, almama gerek kalmadı mı lan? Yoksa? Nashor alacağım, yok.
Ya F attılar.
W de gelirsin.
G G abi.
Ne oldu lan? Aa, <gasps> ne ara bitti? Bir kaisa daha o zaman.
People talking, let them hate. Brand new apartment.